üç dört beş yayınları otuzlu T Y T Kimya Denemesi iki bin yirmi dört basım deneme sekiz ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda aşağıdaki maddelerden hangisinin etiketinde veya bulunduğu ortamda olması gereken güvenlik amaçlı temel uyarı işareti yanlış verilmiştir? Doğalgaz yanıcı olduğu için doğru bir doğru verilmiştir e, güvenlik sembolü. Kurşun zehirli bir maddedir arkadaşlar, ağır metaldir, zehirli bir ağır metaldir. Suya karıştığında su ve toprak kirliliğine neden olur. Çamaşır suyunun toksik etkisi vardır, zehirli etkisi vardır onun da. Doğru verilmiştir. Yemek sodası arkadaşlar formülü sodyum bikarbonat olan, sodyum bikarbonat olan e, aşındırıcı, korozif etkiye sahip olmayan bir tuzdur arkadaşlar. Tuz sınıfı bir bileşiktir. Dolayısıyla aşındırıcı korozif etkiye sahip değildir. Yanlış olarak verilmiştir. Uranyum ise radyoaktif bir element olduğu için radyasyon işareti doğru olarak verilmiştir. İkinci sorumuzda argon atomuyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Argon atomumuzun kütle numarası kırk, on sekiz elektronu var, yirmi iki tane de nötronu var. Potasyum on dokuz ile potasyum artı bir on dokuz iyonu ile aynı sayıda proton içerir. Proton sayısı birisinin on sekiz, birisinin on dokuz yanlış. Argon on sekiz ile argon on sekize otuz sekiz, e, nötron sayısı yirmidir. İzotondur. Nötron sayıları aynı değil. Yanlıştır. Kükürt artı iki ile kükürt artı ikinin on dört tane elektronu vardır. Eşi aynı sayıda elektron içerir ifadesi yanlıştır. Argonun on sekiz tane elektronu vardır çünkü. Kalsiyum yirmi kırk atomu ile izobardır. Kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı olduğu için birbiriyle izobardır. D şıkkı doğrudur. Klor on yedi atomu ile klor on yedi, otuz yedi, yirmi tane nötronu mevcut. Aynı sayıda nötron içerir ifadesi de yanlıştır. Üçüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi metallerin elektron hareketliliğinden dolayı kazandığı özelliklerden birisi değildir? Metallerin değerlik elektronları serbest hareket etmekte. Bu serbestiyetten dolayı da arkadaşlar metal atomları arasında eksi yüklü bir elektron denizi oluşur. Bu elektron denizinin anlık olarak yüklenen artı yüklü metal katyonu ile arasındaki elektrostatik çekim kuvvetine metalik bağ denir. Elektron denizinin metallere kazandırdığı en önemli üç özellik arkadaşlar. Sürekli hareket halinde olduğu için elektronlar yüzeyleri parlaktır. E, tel ve levha haline gelebilirler. Elektron denizi olduğu için eğdiğimiz, büktüğümüz zaman hemen elektron denizi dengeyi kurar. Tel ve levha haline gelebilirler ve ısı ve elektrik akımını iletirler. Isı ve elektriği iletirler, yüzeyleri parlaktır, tel ve levha haline gelebilirler. Metal bağının oluşmasında e, elektron denizi etkindir. Moleküler yapıya sahiptir ifadesi yanlıştır. Moleküler yapıya sahip olan ametallerin oluşturduğu kovalent yapılı bileşiklerin en küçük yapı taşları olur. olur. Örneğin H iki O, amonyak gibi bileşikler moleküler yapıya sahiptir.
Dördüncü sorumuzda aşağıda tabloda oda koşullarında bulunan saf X, Y, Z sıvılarının buhar basınçları verilmiştir. Buna göre X, Y, Z sıvıları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Kaynama noktalarını sıralıyorum arkadaşlar. Buhar basıncı büyük olanın kaynama noktası küçük olur. Dolayısıyla kaynama noktaları X, Y, Z şeklinde sıralanır. Kaynama noktası arttıkça tanecikler arasındaki çekim kuvveti artar. X'in tanecikler arası çekim kuvveti Y'den büyüktür ifadesi doğrudur. Doğru olanı sorduğu için A şıkkı doğru oldu. Diğer şıkları da inceleyelim. Z'nin kaynama noktası Y'den büyüktür. Yanlış. X'in uçuculuğu Z'den büyüktür. Kaynama noktası küçük olanlar arkadaşlar uçuculuğu az olanlardır. Kaynama noktası büyük olanlar uçuculuğu az olanlardır. Kaynama noktası küçük olanlar ise daha fazla uçucudurlar. Y'nin sıcaklığı artırılırsa buhar basıncı X'e eşit olur. Y'nin zaten buhar basıncı yetmiş beş. Sıcaklığını artırırsak buhar basıncı artar. X'in ise otuz altı olduğu için eşit olması mümkün değil. Üçünün de kaynamaları sırasında buhar basınçları farklıdır ifadesi yanlıştır. Aynı ortamda kaynayan bütün sıvıların buhar basıncı açık hava basıncına eşit olacağı için buhar basınçları eşittir. Beşinci sorumuzda otuz iki gram F iki O üç bileşiğinin tamamı denklemine göre bir miktar X, birleştire, X ile birleşerek yirmi iki nokta dört gram ve Y ve yirmi altı nokta dört gram Z maddeleri oluşturuyor. Buna göre X'in mol kütlesi nedir? Altlarına yazayım. yirmi iki nokta dört gram Y. yirmi iki nokta dört gram Y, yirmi altı nokta dört gram Z maddesi oluşuyor. otuz iki gram demir tamamen reaksiyona girdiği zaman. Buna göre X'in molekül kütlesi nedir? Kütlenin korunumu kanunu yapacağız arkadaşlar. X'in kütlesi eşittir yirmi iki nokta dört artı yirmi altı nokta dört. yirmi altı nokta dört ile toplayalım. sekiz, sekiz, kırk sekiz nokta sekiz. Buradan otuz ikiyi çıkartalım. sekiz, altı, altı, otuz iki, altı nokta sekiz. altı nokta sekiz gram X'ten mevcuttur. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı. Demir oksitin molekül ağırlığını hesaplayacağız. yüz altmış olarak verildiği için sıfır virgül iki mol yapar. Katsayılardan hareketle sıfır virgül iki mol katsayı bir iken katsayı üç iken sıfır virgül altı moldür. sıfır virgül altı molü altı nokta sekiz gram geldiğine göre molekül ağırlığı ne kadardır diyeceğiz. X'in. X'in molekül ağırlığı altmış sekiz bölü altı. Evet.
Şurada işlem hatası yapmışım arkadaşlar. on altı nokta sekiz gram olacak. on altı nokta sekiz gram yaptığına göre yüz altmış sekiz bölü altı diyeceğiz. iki, on iki, kırk sekiz, sekiz, yirmi sekiz. X'imizin atom ağırlığı yirmi sekiz çıkar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Altıncı sorumuzda yukarıda karışımlar ile ilgili verilen bilgilerden hangilerinde yanlışlık yapılmıştır? C C L dört hepsinin de e, proton sayıları verilmiş. Karbon atomunun etrafında dört tane klor mevcut. Dolayısıyla C C L dördümüz apolar yapıya sahiptir arkadaşlar. Apolar yapıya sahip bir moleküldür. H iki O ise, H iki O ise e, iki tane ortaklanmamış elektron çifti var. Hidrojenler şu şekilde e, bağ oluşturdu. Ortaklanmamış elektron çifti hidrojen bağı, hidrojenle oluşan bağları baskıladığı için açısal bir yapı oldu. Elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağılmaz, polar bir yapıya sahiptir. Heterojen bir karışım oluşur. Apolar, polar moleküller arasında ama etkileşim türü polar moleküllerin dipolleri, apolar moleküllerin indüklenmiş dipolleri vardır. Dipol indüklenmiş dipol olması gerekiyordu. N H üçte azot atomunun üzerinde bir adet ortaklanmamış elektron çifti mevcuttur. E, yapımız yine polardır. Merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti varsa polar yapıya sahiptir ve dipolleri vardır. Fakat hidrojen atomunun fon elementlerinden herhangi birisine bağlı olduğu moleküller arasında hidrojen bağları görülür. İkisi de hidrojen bağı içeriyor. İkisi de polar, birbiri içerisinde homojen olarak çözünürler. Benzer benzeri çözer. Polar maddeler polar maddelerde, apolar maddeler apolar maddelerde çözünürler. İyot ise arkadaşlar aralarında tekli bağ oluşacak ve ortaklanmamış elektron çiftleri var. Aynı ametallerin oluşturduğu bu bağlara apolar kovalent bağlar ve moleküle de apolar molekül denir. Apolardır molekülümüz. Apolar olduğu için indüklenmiş dipolleri vardır. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimine London kuvveti denir. Her ikisi de apolar olduğu için birbiri içerisinde çözünür, homojen karışım oluştururlar. Yanlışlık yapılmıştır diye sorulduğu için doğru cevabımız E şıkkıdır. Yedinci sorumuzda bir mol nitrik asit içeren sulu çözelti ile bir mol magnezyum hidroksit içeren sulu çözelti yirmi beş derecede karıştırılarak tepkimesi gerçekleştiriliyor. Bu tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Nitrik asit ile magnezyum hidroksit reaksiyona girecek arkadaşlar.
Reaksiyonda magnezyum artı iki değerlikli olduğu için, nitrat eksi bir değerlikli olduğu için magnezyum nitrat tuzu oluşurken su oluşacak. Reaksiyonu denkleştirdiğimizde nitrik asitin katsayısı iki, suyun katsayısı iki olur. bir mol magnezyum, e, nitrik asitten alınmış, bir mol magnezyum hidroksitten alınmış. iki mole bir mol olduğu için katsayılar bir molün tamamı reaksiyona girerken buradan yarım mol reaksiyona girer ve de yarım mol bazdan artar. Katsayılardan hareketle ikiye bir olduğu için yarım mol magnezyum nitrat oluşur. bir mol de su oluşur. Nötrleşme tepkimesidir. Asit ile baz birbiriyle reaksiyona girdiğinde su açığa çıkaran reaksiyonlara nötrleşme reaksiyonları denir. sıfır virgül beş mol magnezyum nitrat oluşur. sıfır virgül beş mol nitrik asit tepkimeye girmeden kalır. Nitrik asit tamamen tükenmiştir. Fakat e, magnezyum hidroksitten artmıştır. C şıkkı yanlış. bir mol su oluşur. Son durumda oluşan çözeltinin pH değeri yediden büyüktür. Çünkü bazdan arttı. Ortam bazik olduğu için pH değeri yediden büyük olur. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar yeni soru çözümleriyle tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.